Evet arkadaşlar, 4. dizinin 4. bölümüne hoş geldiniz. Part 4. En son gördüğünüz gibi Burak çok sinirlenmişti Cemre'ye ve apar topar eve geldiler ve farkındaysanız konuşuyor. Buradan şey yaptım. Ay. Buradan konuşmaya açtım. Gördüğünüz gibi konuşuyor. Bence çok güzel oldu. Neyse apar topar getirdi. En son orada kalmıştık. Devam edebiliriz şimdi. Bana bir açıklama yapacak mısın? Hala bir şey demedim. Farkında mısın? Tamam anlatacağım. Ama ilk önce sinirimin geçmesi gerek. Yoksa kafayı yiyeceğim artık. Tamam o zaman ben sana bir papatya çayı yapayım. Ya en fazla ne olmuş olabilir ki ya? Neyse çay kaynasın da götüreyim. Al bakalım, yaptım. Evet, sakin ol, sakin ol. Al şunu iç. Teşekkürler. Biraz iyi geldi. Şimdi bana her şeyi anlat. Hiçbir şey atlamadan. Ya çok da anlatmak istemiyorum ama anlatacağım abartmadan. Tamam, anlatıyorum. Hani ben bir yere gitmiştim ya apar topar. Hatta sen de burada bana kızmıştın. İşte beni Cemre çağırmıştı. Onun yanına gittim. Ne oldu sonra? Beni çağırdı. Bir şey söyleyecekti. Sonra sen arasın döndüm. Sonra burada biz Cemre'yle gidince ben Cemre'ye dedim. Sen bu hani bardak bırak gitmeye gittin ya. İşte ben dedim sen bana ne diyecektin dedim. O da bana dedi ki ne dedi? Ya üzülme ama, tamam mı? Ne dedi çabuk söyle. Bak sinirlenmeye başlıyorum. Senden hoşlanıyorum dedi. Ve beni öptü. Ne? Oha! Bunu gerçekten yaptı mı? İnanamıyorum. Kafayı yiyeceğim. Ver şu telefonumu ver. Hemen arayacağım. Açmıyor bak. Anladı. Açmıyor. Açana kadar, açana kadar gerekirse yanına giderim. Tamam. Bak sakin ol. Böyle yapıyorsun. Beni korkutuyorsun. Üzüyorsun. Sakin ol. Tamam. Tamam. Sakinim. Peki sen ne yaptın öptükten sonra? Ya tabii ki de geri çektim ve bağırdım çağırdım. Duymadın mı? Duymadım. Ya çıldıracağım ya, kafayı yiyeceğim. Aralarında Cemre çekiştirirler ve o sırada çok geç olur. Yani akşam olur, saat böyle 6-7 gibi olur. Ben acıkmaya başladım. Bu söylemiyorum bir dakika. Ben acıkmaya başladım. Tamam, yemek mi yiyelim yoksa ben seni güzel bir restoranta mı götüreyim ya da sen beni. Sen beni götür. Hayatım saçmalama ya, sen beni götürmen gerek. Tamam ya, ben götürürüm. Hazırlan. Çok güzel olmuşsun. Bak sen de şu sarısını giy. Bunu mu? Evet.
Uyumlu olduk. Evet, güzel oldu. Çantamı hazırlayayım bari. Getir telefonunu koy. Bir de gözlük alayım yanıma. Tamam. Kapanmıyor ki. Kapan ya. Heh. Ben hazırım. Ben çanta falan almayacağım. Zaten telefonum senin çantanda. Çıkabiliriz o zaman. Tamam, hadi çıkalım. Gel bakalım şuraya otur. Teşekkür ederim. Çok güzel bir yer. Sana bir şey söyleyeceğim ama kızmak yok. Tamam, söyle. Burada işte söyleyecekti ama telefon çaldı. Yani beni buraya çağırdı. Bak tamam, sinirim bozuyor. O kızdan daha çok bahsetme bana. Tamam, sustum. İşte konuşurlar konuşurlar, sohbet ederler. Ve artık çok geç olur. Böyle saat 11, 11.30 falan olur. Artık kalkalım mı? Çok geç oldu. Tamam, hadi kalkalım. Hesabı öde. Pardon, bakabilir misiniz? Buyurun. Biz hesabı alabilir miyiz acaba? Tabii, hemen getiriyorum. Hadi hayatım. Ben şunu bırakıyorum. Al telefonu bu arada. Şunu da şuraya koyayım. Şöyle kenarda kalsın. Yatmaya hazırlanalım. Hadi bakalım. Tamam, hazırlanalım. Heh, ben giyindim. Hazırım. Ben de giyindim, hazırım.
Yaratılmaya çalışılan iklim, herkesin sustuğu, sus.
Bu sırada hep böyle geceye kadar Cemre ağlar. Hatta daha da geç olur. 2-3 olur. Hep ağlar böyle. Üzüntüden, sıkıntıdan ağlar yani.
Gidiyor böyle mi diyelim ya? Yalan mı konuşuyor?
Ben bunların hiçbirini hak etmedim. Onlar görür. İkisi de görecek. İkisi de.
Nedenle tutuklanıyor. Yeni mezun teğmenler ordudan ihraç ediliyor. Çöken bir sistemdir.
<laughs> Neyse.
İsteriz ki Türkiye Türkiye değil.
Evet. Yatma vakti. Tamam. Yarın ilk işim kuaföre gidip saçımı değiştirmek olacak. Ondan sonra da intikam zamanı gelecek. İntikamımı sıcak sıcak ya da soğuk soğuk en güzel şeklinden alacağım. Dişlerimi fırçalayıp yatayım.
Arttırdıkça iktidarlarını sağlamlaştırmayı sanıyorsa Türkiye'de tehdit altında. TÜSİAD konuşmuş, konuşacak. Yargılanıyorlar. Ben olsam işlerinde konuşurum. Aralarında Rahmi Koç, Bülent Ve Tuncay Özilhan'a karşı
Yatabilirim. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. O zaman 5. bölümde bay bay.